Merhabalar, bu videomuzda sizlerle birlikte iki bin yirmi üç yılında Mart ayında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruları çözeceğiz. Hemen sorularımızın çözümlerine geçelim. Değişen gece ve gündüz süreleriyle ilgili etkinlik yapmak isteyen bir öğretmen bu etkinlikte eliyle masa arasındaki mesafeden faydalanmış. Sağ elini masaya olan mesafesinin gece süresini ifade ettiğini A harfiyle bize göstermiş. Hemen yan tarafa gece süresi olduğunu belirtelim. Sol elinin masaya olan mesafesini de B harfiyle göstermiş. Bunun da gündüz süresini temsil ettiğini bize söylemiş. Tamam. Bu mesafeleri arttırıp azaltarak yıl boyunca değişen gece ve gündüz sürelerini bize anlatmış. Öğretmenin belirlediği bir tarihte ve dünya üzerinde seçtiği bir nokta için yaptığı etkinlik yandaki görselde bize verilmiş. Öğretmen bu etkinlikte seçtiği noktanın konumuna, tarihine ve bu tarihten sonra eller arasındaki mesafeye yönelik öğrencilerinden tahminler yapmasını istemiş. Buna göre öğrencilerin seçtiği nokta ile ilgili yaptığı aşağıdaki tahminlerden hangisinin hatalı olduğu bana soruluyor. Hemen bakalım. Kuzey yarımkürede ve tarih yirmi dört Eylül ise bu tarihten sonra A ve B arasındaki fark artar. Şimdi Kuzey yarımkürede yirmi bir Aralık'a gidene kadar ne oluyor? Gece süresi uzuyor. Yani sağ eli yukarıya doğru kaldırdık. Gündüz süresi de kısalıyor. Dolayısıyla bak aradaki fark arttı. Bu doğru. Güney yarımkürede ve tarih yirmi bir Aralık ise bu tarihten sonra A ve B arasındaki fark artar diyor. Şimdi Güney yarımkürede yirmi bir Aralık tarihi yaz mevsiminin başladığı tarih. Dolayısıyla bu tarihte gündüz süresi en uzun. Yani şu sol el en tepede, gece süresi en kısa. Bu tarihten itibaren artık gündüzler kısalacak, geceler uzayacak. Bak aradaki fark ne oldu? Azaldı. O zaman bu hatalı. Dursun, diğerlerini bir eleyelim. Kuzey yarımkürede ve tarih yirmi Mart ise bu tarihten sonra eller aynı hizaya gelir diyor. Bakın yirmi Mart'tan sonra yirmi bir Mart var. Ekinoks tarihi. Ekinoks tarihinde gece ve gündüz süresi birbirine eşitleniyor. O zaman masaya olan uzaklıkları aynı olacak. Doğru. Güney yarımkürede ve tarih yirmi bir Haziran ise bu tarihten sonra eller arasındaki mesafe azalmaya başlar diyor. Şimdi bakın Güney yarımkürede yirmi bir Haziran tarihi kış mevsiminin başladığı tarihtir. Dolayısıyla sağ el en tepede olacak. Gündüz süresi en kısa. Yani sol el en aşağıda olacak. Bu tarihten itibaren artık ne olacak? Burada geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlayacak. O zaman aradaki mesafe bak ne oluyor? Azalıyor. Bu da doğru.
Aşağıdaki tabloda dünyanın belirli bir noktasındaki aylık gece ve gündüz süreleriyle ilgili bir bilgi bize verilmiş. Tablo oluşturulurken ilgili aya ait tüm günlerin gece ve gündüz süreleri karşılaştırılmış. Tabloda Mart ve Eylül aylarıyla ilgili bir eş işaretleme yapılmamış. Çünkü ekinoks tarihleri o günlerde, yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de eşitleniyor çünkü. Bu durumun nedeni ifadelerinden hangileriyle açıklanabilir? Bakalım. yirmi iki Mart'tan sonra gece süresi uzamaya başlar diyor. Şimdi yirmi iki Mart'tan sonra neredeydik bu? Kuzey Yarımküre'de mi, Güney Yarımküre'de mi? Yukarıda bu bize söylenmemiş. O zaman biz tespit edeceğiz. Nasıl buna karar vereceğiz? Buradaki gündüz veya gece süresine bakarak buna karar verebilirim ben. Şimdi gündüzlerin uzun olduğu aylar Ocak, Şubat, Ekim, Kasım, Aralık. Yani bu biz aynı yarımkürede değil, Güney Yarımküre'de. Neden? Çünkü bak şuradaki aylarda bu yazı yaşıyor diyebiliriz. Şu Kasım'a biraz kaydı. Aralık, Ocak, Şubat. Tamam. Şimdi bakalım. Yerini tespit ettik. yirmi iki Mart'tan sonra gece süresi uzamaya başlar. Şimdi bu yirmi iki Mart'tan yirmi bir Haziran'a gidene kadar gece süresi uzayacak. Doğru ama sıkıntı şurada, bak, uzamaya başlar diyor. Bunun uzamaya başlaması yirmi bir Aralık tarihinde başlıyor. Dolayısıyla bak bu hatalı bir bilgi. yirmi üç Eylül'de gece gündüz süreleri eşit olması diyor. Şimdi yirmi üç Eylül tarihinde gece ve gündüz sürelerinin eşit olması. Ee, hemen bir kontrol edelim. Şu yukarıda, yani tabloda Mart ve Eylül aylarında bunların işaretlenmemesinin nedeni gece ve gündüz süresinin birbirine eşit olması. Doğru. Çünkü şuralarda bak dikkat ederseniz bir işaretleme yok. Bunu aldım. yirmi bir Mart'tan sonra gecelerin uzamaya devam etmesi diyor. Şimdi yirmi bir Mart'tan sonra Güney Yarımküre'de geceler uzamaya devam ediyor. Ne zamana kadar? yirmi bir Haziran'a kadar. Dolayısıyla bak bu doğru. Şimdi bunun birinci önermeyle farkı şu. Burada uzamaya devam eder diyor. Burada yirmi iki Mart'ta uzamaya başlamıştır diyor. Hayır, uzamaya başladığı tarih yirmi bir Aralık. Dolayısıyla bak üçü alıyorum. Ne oldu? iki ve üç C şıkkı. Görselde hatasız bir D N A modeli bize verilmiş. D N A modeli üzerindeki her bir desen farklı bir nükleotidi temsil etmektedir. Bu modelde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı vardır diye bana soruyor. Şimdi buradaki nükleotitler bir tanesi adenin, bir tanesi timin, bir tanesi guanin, bir tanesi sitozin. Ama hangisinin hangisi olduğunu bilemem ben. Bakalım. Adenin ve guanin nükleotitlerinin sayılarının toplamı kaçtır? Ha bak şimdi bunu çıkartabilirim. Neden? Çünkü adeninin karşısında ne olacak? Timin olacak. Guanin karşısında ne olacak? Sitozin olacak. Dolayısıyla ben buradaki hepsini toplarım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bunu ikiye bölerim ve derim ki adenin ve guaninin toplamı sekizdir. Bak ben buna ulaştım. Diğerlerini de bir eleyelim. Guanin ve sitozin nükleotitlerinin sayısının toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın dikkat ederseniz burada şu eşleşmeler aynı sayıda değil. Bak bundan beş tane eşleşme var. Diğerinden üç tane eşleşme var. Hangisi guanin sitozin, hangisi adenin timin bilmiyorum ben. Gitti. Adenin nükleotitin sayısı kaçtır? Hangisinin hangi nükleotit olduğunu bilmediğim için buna da cevap veremem. Sitozin nükleotitinin sayısına da cevap veremem. Tohum zarfı karakteri bakımından şişkin ve boğumlu özelliğe sahip bezelyelerin olası çaprazlama sonuçları aşağıdaki tabloda bize verilmiş. Tabloya göre yıldız ile gösterilen çaprazlama fenotiplerinden hangilerine ait olabilir diyor. Hemen bakalım. Şişkin boğumluyu çaprazlamışım. Olası ihtimaller yüzde elli şişkin, yüzde elli boğumlu. Tamam. O zaman bu e, melezle saf çekinin çaprazlama oranı. Peki hangisi baskın, hangisi çekinik, ona karar verelim. Şişkin şişkin çaprazlamışım. Bak yetmiş beşe yirmi beş oranını verdiyse o zaman şişkin baskındır. Yani melez, şurası melez, burası boğumlu. Tamam. yüzde yüz oranını elde etmişim ben yıldızı. Tamam. Şişkinle şişkinin çaprazlanması olabilir. Yani ikisi de saf baskındır ya da saf baskın olmasına bile gerek yok. Melez olabilir. Şu oldu. Boğumlu ve boğumlu demiş. Şimdi boğumlu ve boğumluyu çaprazlarsam ben yüzde yüz oranında şişkin elde edemem. yüzde yüz boğumlu elde ederim. Götür. Şişkin ve boğumlu. Bak bu da olur. Çünkü şişkinin saf baskın olduğunu düşünürsen oluşacak fenotiplerin hepsi melez olacak. Bu da dış görünüşte şişkin olacak. bir ve üç C şıkkı. Canlının kalıtsal yapısını oluşturan kromozom, D N A veya gen gibi yapılardan meydana gelen bozulmalara mutasyon denir. Bezelyelerde mor çiçek rengi özelliği baskın, beyaz çiçek rengi özelliği çekiniktir. Mor baskın, beyaz çekinik. Aşağıdaki tabloda bezelyelerde çiçek rengi karakterine ait birinci kuşağın ve bu kuşağın çaprazlanmasıyla oluşan ikinci kuşağın fenotipleri bize verilmiş. Hangisinin ikinci kuşakta mutasyona uğradığını bana soruyor. Hemen bakalım. Morla beyazı çaprazlıyorsun. Bu ikisinden farklı bir renk ortaya çıkmış. Pembe çıkmış. O zaman bak bu kesinlikle bir mutasyon. Bunu aldım. Beyazla beyazı çaprazlıyorsun. Bak beyaz çekinikti. Buradan baskın karakterin çıkması normal koşullarda mümkün değil. O zaman bak burada da bir mutasyon var. Morla beyazı çaprazladım. Mor olmuş. Bu gayet olağan bir şey. İster bunu melez al, istersen saf baskın al. Şöyle bir şey çıkabilir. Buraya geldim. Morla moru çaprazlamışım. Sonuçta çekinik karakterler bir araya gelir, beyaz çıkabilir. Bunda da bir sıkıntı yok. O zaman bir ve iki bir mutasyondur.
Çanta askısının omuza temas ettiği yüzeyde oluşturacağı basınçla bu basıncın bağlı olduğu değişkenleri araştıran bir öğrenci aşağıdaki etkinliği yapıyor. Öğrenci özdeş kitaplarının kullanıldığı etkinliğin birinci ve üçüncü uygulamalarında çantayı taşırken zorlandığını, ikinci uygulamasında ise çantayı kolaylıkla taşıdığını fark ediyor. Buna göre öğrencinin uygulamalarıyla ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir diye bize soruyor. Yani buradaki bilgiler, tablodaki veriler bize buna ulaştırmak zorunda. Yani senin bilginin bir önemi yok. Bakalım. Ağırlığın artması basıncın artmasına neden olmuştur. O zaman yüzey alanı aynı olan var mı? Var. Ağırlık artmış. O zaman üçte zorlanmış, birde zorlanmış. Bunda kolay demişti bana. O zaman bak buna ulaştım. Yüzey alanı ile basınç arasında ters orantılı bir ilişki vardır. Şimdi yüzey alanı ile bu ilişkiyi bulabilmem için ağırlıklarının aynı olduğu düzenekler bulmam gerekiyor. Ağırlıklar aynı. Buldum. Bak yüzey alanı artmış, daha kolay taşımış, basınç azalmış. O zaman ters orantı var diyebilirim. Doğru. Ağırlık ile yüzey alanı aynı oranda değiştirilirse oluşan basınç değişmez. Doğru bir bilgi ama yukarıdan buna ulaşabilir miyim? Hemen kontrol edeyim. Şöyle biraz temizleyelim. Sizin de kafanız karışmasın. Hemen kontrol edeyim. Şimdi hemen kontrol ediyoruz. Aynı oranda arttıracağız. Bak dört katına çıkmış yüzey alanı. Burada ağırlık iki katına çıkmış. Aynı oranda artış burada yok. Dolayısıyla buna buradan ulaşabileceğim bir veri bana verilmemiş. Bunu almadım. bir ve iki. Sıvıların basıncı sıvının cinsine ve derinliğine bağlı olarak değişir. Bu durumu gözlemlemek isteyen öğrenci bir kaba su koyduktan sonra kabın tabanına etki eden sıvı basıncını bir grafikte bize gösteriyor. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi yapılan değişikliklerden birine ait değildir diye de bana sormuş. Bakalım şimdi değişikliklerimize. Ne yapmış sırasıyla? Kaptaki suyun yarısını boşaltmış. Kaptaki suyun yarısını boşaltırsam basınç şuradan yarıya inecek. P bölü iki bu. Kaba içindeki suyun yarısı kadar su ilave etme. İçindeki suyun yarısı kadar su ilave ediyorsan o zaman ne olacak? Basınç bir buçuk P'ye çıkması gerekiyor. Çünkü yarısı kadar koyuyoruz. O zaman bak şu da olur. Gitti. Kaba su yerine aynı derinlikte yağ koyuyormuşuz. Yani burada suyu boşaltıyorum, yerine yağ koyuyorum. Yağın yoğunluğu sudan daha küçük olduğu için basıncın da P'den daha küçük olması gerekiyor. Gitti. Bak şununla ilgili herhangi bir olay burada bize verilmemiş.
Bir öğretmen görselde verilen deney düzeneğinde cam beher içerisinde alüminyum metali üzerine sülfürik asit damlatmış. Bir süre sonra düzeneye bağlı olan şırınganın içerisinde hidrojen gazının da dolmaya başladığını bize söylemiş. Buna göre yorumlardan hangileri doğrudur? Yani burada bir kimyasal reaksiyon çıkıyor. Kimyasal reaksiyon sonucunda, yani asidin metal reaksiyonu sonucunda hidrojen gazı açığa çıkıyor. Oluşan gazın atomları sülfürik asitten geliyor. Hidrojen gazı demiştik. Doğru. Bunu aldım. Alüminyum kap içerisinde sülfürik asit çözeltisi muhafaza edilebilir diyor. Bak şimdi alüminyumla bu tepkimeye giriyor. Yani asitleri ben metallerin içerisinde saklayamam. Yanlış. Şırıngada bulunan gaz sülfürik asit ve alüminyum maddelerinin özelliğini gösterir diyor. Bakın burada bir kimyasal tepkime var. Kimyasal tepkime sonucunda oluşan ürün kendini oluşturan ürünlerin özelliğini göstermez. Görsel birde verilen karpit lambası geçmişte özellikle madencilerin aydınlatma amacıyla kullandığı bir lamba türüdür. Görsel ikide karpit lambasının çalışma prensibi gösterilmiştir. Lambanın vanası açıldığında karpitin üzerine damlamaya başlayan su asetilen gazını açığa çıkartır. Gaz borusundan dışarıya çıkan asetilen gazının yanmasıyla da aydınlanma sağlanır. Tamam. Bu bilgilerden hareketli ifadelerden hangileri doğrudur diye de bana soruyor. Şimdi su damlattığım bir gaz çıkıyor ve bu gaz da yanıyor. Karpit asetilen gazına dönüşürken kaptaki karpit miktarı azalır. Evet, burada bir kimyasal reaksiyon gerçekleştiği için buradaki girenlerin madde miktarı azalacak. Bu doğru. Karpitten asetilen gazı elde edilirken kimyasal bir tepkime gerçekleşir. Doğru. Kimyasal bir reaksiyon var burada çünkü. Bunu da aldım. Karpit lambasının çalışması sonucunda element oluşur diyor. Bakın bu bir ayrışma tepkimesi değil. Sen burada bir kimyasal reaksiyon gerçekleştiriyorsun ve bunun sonucunda da bir yanma oluyor. Burada bir element oluşturamazsın. Sen gitti. O zaman üçü almıyorum. bir ve iki B. Süt büyük oranda yağ, su ve proteinden oluşur. Bu proteinlerden suyun içerisinde asılı kalarak süte beyaz rengini veren protein kazeindir. Sıcak süte sirke eklemek sütün kesilmesine neden olur. Bu durum süt içerisindeki kazein proteinin yapısının değişmesine ve uzun zincirler halinde tekrar düzenlenerek plastikleşmesine, başka bir deyişle biyoplastik oluşmasına yol açar demiş. Buna göre biyoplastikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani burada bir kimyasal tepkime var. Bakıyoruz. Sirke ile aynı fiziksel haldedir diyor. Bakın burada plastikleşme, yani katı hale gelme. Sirke sıvı götür.
Süt ile aynı kimyasal özellikleri taşır. Kimyasal tepkime varsa girenlerle ürünler aynı özelliği taşımaz zaten. Gitti. Farklı özelliklere sahip yeni bir maddedir. Evet, zaten B şıkkında da bunu söyledik. Bulduk cevabı ama diğerini bir eleyelim. Sütteki suyun buharlaşması sonucunda oluşan katı bir maddedir. Hayır. Buradaki sütteki suyun buharlaşmasıyla oluşmuyor bu. Buradaki kazein parçalarının kimyasal tepkimeye girmesi ve plastikleşmesiyle oluşuyor. Katı bir madde olması doğru ama olayı gerçekleştiren durum farklı. Gitti. Evet, bir örnek soruların çözüm videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.